Dostlar selamlar. Son dakika bir borsa haberiyle karşınızdayız. S P K Hektaş'ın yüzde yüz elli oranındaki bedelli ve yüzde kırk dört oranındaki bedelsiz sermaye artırım talebini onayladı. Yani H E K T S olarak borsada yer buluyor. Görüyorsunuz şu anda. E, altmış iki nokta doksan beş liraymış. Bir yüzde bir buçuk artmış. iki nokta kırk dört, bir buçuk lira artmış. Bugün yüzde iki nokta kırk dört. Baktığınız zaman da zaten e, en yüksek seviyesinde değil henüz daha. E, altmış dört nokta yetmişe kadar çıkmış arkadaşlar bugün. E, yarın göreceğiz bu kağıdı büyük bir ihtimalle pozitif olarak eşleşecek. Evet arkadaşlar, ilk önce bir Hektaş kimmiş bunu bir öğrenelim, kısaca değinelim. Hektaş otomotiv, çimento, maden, enerji, kimya, finans ve hizmet sektörlerinde faaliyet gösteren doksana yakın e, şirketi ve yaklaşık otuz bin çalışanı bulunan e, Türkiye'nin en büyük sanayi gruplarından biriymiş ve Oyak, e, Oyak'ın ortaklarından, Oyak da bu şirketin ortaklarından. Bin dokuz yüz altmış üç yılında Hektaş'ın ortakları arasında Oyak giriyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında da yüzde elli üç nokta sekiz hisseyle en büyük ortağı durumuna geliyor. Oyak, Hektaş'ın. Oyak'ın ortaklığı sonlaştıysa Hektaş seksen bir yılında halka açılmış, seksen altı yılından beri de İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda, borsamızda e, yayınlanmaya başlamış. Evet arkadaşlar, ne demek yüzde yüz elli oranındaki bedelli ve yüzde kırk dört oranındaki e, bedel sermaye artırımı? Arkadaşlar şu an sadece onay geldi. Bunu unutmayın. Hektaş firması bize, yani kağıdı olanlara, yatırım yapmak isteyenlere belli bir zaman verecek ve vermedi. E, bölünmek için zaman verecek daha doğrusu. Tarih verdikten sonra da o tarihe kadar lot alsanız bile bu bölünmeye katılabileceksiniz. İsterseniz bir hafta kala, isterseniz on gün kala, bir gün kala, bir saat kala bile alsanız bu bölünmeye katılacaksınız. Bunu Hektaş firması sonra paylaşacak ama henüz paylaşmadı. Elinizdeki lot sayısını bir buçuk T L ile çarpacaksınız. Çıkan sonuçtaki parayı da yatırım hesabınıza aktaracaksınız. Bölüm olacağı gün sistem otomatik olarak hesabınızdan o parayı çekip size lot ekleyecek ve şu an açıkçası acele etmeye de pek fazla gerek yok. Daha onay, yani onay gelmesi gerekiyor önce. Ee, sadece onay geldi. Hektaş'tan belirli bir bunun programı gelmesi gerekiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Örnek olarak yani ne oldu şu anda? yüzde yüz elli oranında bedelli, yüzde yüz kırk dört oranında bedelsiz. Herkes kazanıyor gibi gözüküyor değil mi şu anda? Hiç yatırmayanlar yüzde kırk dört kazanıyor. Yatıranlar yüzde yüz elli kazanıyor. Şöyle oldu arkadaşlar. bin lot hissen varsa yatırım hesabında bin beş yüz T L nakit para bırakman lazım. Bu parayla da e, aracı kurumunu parayı otomatik olarak çekecek. Sen haber edeceksin onlara nasıl alacaklar diye lot sayısını bir buçuk T L ile çarp, çarpacaksın. Yani bin lotun varsa bin beş yüz liran orada duracak. Hiçbir şey koymadın diyelim. bin lotun varsa yüzde kırk dört bin dört yüz kırka çıkacak.
Lotun bin beş yüz liraya koyarsan yüzde yüz elli artacak. Yani para koyarsan inanılmaz artacak. Yani elinde bin lot var. yüzde kırk dört bedelsiz olanı, yani kırk dört tanesini sana Hektaş veriyor. Yani dört yüz kırk tanesini. yüz kırk dört oluyor. yüzde yüz elli bedelli kısmında da yüz elli lot için lot başına bir buçuk lira ödüyorsun. Bunda zorunlu değilsin. Ödersen iki bin dokuz yüz kırk tane daha lotun oluyor. Yani bin tane ise inanılmaz rakamlar artıyor. Ee, yani şu akıllara şu gelebilir. Bedelsiz ne olacak şimdi? Yani hissesi olan arkadaşlar biz bedelsiz için bir şey yapacak mıyız diyebilirler. Bedelsiz için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bedelli almak için hangi kurumdan işlem yapıyorsunuz ona talimat vereceksiniz. Bedelsiz için elinizdeki lotun yüzde kırk dört kadar otomatik lotunuz artacak arkadaşlar. Otomatik olarak artacak. Bedelli için elinizdeki lotun yüzde yüz ellisi kadar bir buçuk lira para ödeyerek sahip olacaksınız. Bunda da bedellisine katılmak istiyorsanız. Evet arkadaşlar, Hektaş'la ilgili son haberimizi son dakika haberi olarak duyurduk. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Abone olmadıysanız abone olunuz. Ee, ve bildirim zilini açarak anlık haberler, anlık ekonomi haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bol kazançlar.